Arkadaşlar selamlar, yeni bir arena videosuyla karşınızdayım. Bugün Kayn oynuyoruz. Yanımda da Lee Sin var. Lee Sin ama Cıva LoL, Mordekaiser birincisi.
Selamlar.
TR 14.sü lig olarak, LP olarak. Sağdaki cana koş istersen. O free biraz.
Hı hı.
Ben de bunu alıyorum. Hemen geleceğim sana. Draven'ın spacing'i iyi bu arada, fena değil. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu yeni bir eklenti var. Umarım bulmuşuzdur. Bulmadıysam bu videoyu niye atayım? Yani saçma olurdu. İkisine de vurabiliriz bu arada. Yani bana çok fark etmiyor. Draven değil de Zed'e vursak daha... Oha, sıçrattım diye adam hasar yedi.
Canı al abi sen.
Ha, alıyorum alıyorum alıyorum. Diriltmesine izin verse... Yok ya. Ama turu garantilemiyorum ya. Hala ikilemdeyim.
Vur abi sen ya biraz.
Okey. Ben vurayım. Ben ölmüyorum zaten.
Şöyle bir W basayım sana.
Tamam. Bırak dirilsin ya.
Bir tane daha W bastım.
Tamam, öldü zaten.
Nice.
Swain'e gidelim. Altın gelmesini garantileyelim bari yani.
Düzgün toplamak sonraki. Aynen. Evet.
Arkadaşlar az önce bir maç girdik. Kayn ve Wukong aldık yine bodyguard eklentisini bulmak için. Gelmedi. Oyun bize 3 tane silver verdi. Bir tane altın verdi. Ve 3 tane gümüş eklenti geldiğini ilk defa görüyorum. Bir tane bile prizmatik vermedi oyun. Maalesef ikinci olduk. Aslında çok iyi oynamıştık da. Şimdi ben burada Ionia çizmeleri alıyorum. Volibear ve Lilia var. Lilia'da alev ruhu var. Voli'de işkenceci var. Oo, okey. <sighs> Zınk. Bu candan bir tane çalıp üsttekine koşsak. Aynen. Sen de al istersen. Voli'yi değil de Lilia gibi Civa. Çok iyisin Civa.
Nice.
Ben öleceğim, beni diriltirsin en kötü. Ya da kes. Kes kes, uğraşma ya.
Kestim.
Dönüşüm geldi benim her türlü.
Güzel.
Bu arada yeni ölüm özeti geldi arkadaşlar şöyle. Artık mesela kendi attığınız skill'lere ve onların kaç vurduğunu da görebiliyorsunuz şuradan.
<clears throat> Abi benim çar sende şu an nerede?
Aa, sen şuradasın. Ama böyle bir ileri bir geri gidiyorsun. Niye öylesin lan?
Evet, bug'a girdi çar.
Ana çok ilginç. Aa, burada rol harcayamam. İlah sinirlerine. Oğlum tur bitince kayna yük veriyordu. Niye vermedi? Ana. Dolandırıldık arkadaşlar. <clears throat>
Burada direkt Nami'ye odaklanak abi. Ben zaten bayağı bir vuracağım.
Tabi tabi. Nami'de eklenti yok. Benim dokunuş var. 8 zırh ve 8 büyü direnci var şu an. Hiçbir şey yok. Q'sunu dodge'layalım. Babalar aynı düşünüyor ya. Kafalar aynı.
Evet. <laughs> Ya beraber yeriz ya da hiç yemeyiz. İşte gerçek bir ikili.
Tamam.
Bana double at istersen.
Tamam geldi.
Civa ölüyoruz. Can almamız lazım. Birimizi atacak da ikimizi birden atamaz herhalde. Gel.
Çok iyi ya.
<laughs> Nami'yi aldık.
Tak.
Atla atla. Kes. Helal.
Güm.
Senin çar niye öyle olmuştu az önceki turu?
Bilmiyorum abi takıldı. Çıkamıyordum yani geçemiyordum oradan. Bayağı bir kasarım yani 100 AD falan.
Dönüştüm. Aa, bana niye Earth verdi? Ne geldi ki? Aa, Draven geldi çünkü. Yani burada %170 basmak daha mantıklı.
Geçmiyorum.
Zırh ve kritik vuruş. Tamam, şikayetçi değilim. Şimdi eşya olarak İlaç sindiren varsa Shojin alabiliriz. Kararma alabiliriz. Kara balta, kararma daha mantıklı gibi ya.
Ben zırh deşme oynayacağım ya bu oyun.
Tamam. Neyse. Hadi bakalım. Aa, benim şey bug'a girdi lan. Lissandra ve Mel'in istatistiklerini görüyorum. Çok ilginç. Ana olaya bak. Aa, bu ne yapıyor?
Ama ne yapıyor?
Bu bizi ölmüyor mu Civa?
Ölmesi lazım abi ya nasıl ölmüyor?
Tamam. Bir tur kaçtım. Canı alıyorum.
Hı.
Öbür rotasyonda geleceğim.
Abi şu an geldi canlandırma.
Hı hı. Aa, biraz beklemem lazım. Tek yemezsem seni getireceğim. Can aldım. Oh. Q var mı? Çok iyisin Civa.
Oy.
Helalsin oğlum.
Fena oynadık burayı.
Temiz oynuyoruz ya. Ben bu saatte kendimden böyle bir performans <laughs> beklemiyordum. Saat sabah 8 arkadaşlar. Ben hala uyumadım. Civa da hala uyumadı. Hadi altın eklenti ne olur prizmatik gelmesin söveceğim. Oğlum
Abi gerçekten komedi ya.
acaba şey mi yaptılar? Bir sürü yeni eklenti geldi diye diğerlerinin nadirliğini mi düşürdüler? Anlamadım ki. Neyse alev ruhunu alayım hani. Roll'da atamıyorum.
Belki gelir diye ben de atmıyorum da. Ne varsa alıyorum şu an.
Yo, Red Blue okey bu arada ya. Enerjinin de.
Yani Lee Sin okey de evet.
Niye Q attın oğlum bize? İnsanların E'sini gördüğüm an Tamam. Gel bunu. Civa. Lissandra kessene, Lissandra kessene. Sağda bak.
Tamam kestim.
Mel'in ultisi var mı? Yok herhalde. Bir üzerimdeki stackleri yok etmem lazım. 56 stack yemişim. Atlama, atlama. Kesemezsin. Aa.
Oy.
Özür dilerim.
<chuckles>
Arkadaşlar hemen Cıva LoL'e abone olun. Şimdi Civa sonuncu adamlara karşı oynuyoruz. Eklentileri de çok iyi değil. Jinx'inki fena değil de. Ben burada random basacağım. Aa, Karabalta geldi, alalım. Ya da omurga kıran var ha. Böyle dal yok ya, Karabalta. <laughs>
Karabalta bence de abi.
Qiyana bizi şu sütunları atmadığı sürece winleriz. Bu arada Qiyana'da şu zımbırtı var. Biraz oyalasana. Kafamıza atlamasın. Jinx'i de arayabiliriz. Oha Civa, oha Civa, oha çüş. Nereye gidiyor? Flash var mı? <laughs> Aynen.
Tekliyorlar abi. <chuckles> Şu an ulti bastığımı tekliyoruz zaten ya. Yanımıza biri girdi mi GG yani.
Tabii ulti. Yok, düz vuruş ulti Q. Q2 düz vuruş. Aynen.
Hmm.
Hadi burada altın gelsin, eşya alayım bir tane daha. Aynen. Aa, alabiliyordum zaten ya, neyse ya. Bu tur eşya almasam mı? Aa, yine Draven'dan şey geldi. Zırh deşme. Bir tane suikastçı eşyası bastım ya. Burada daha güzel şeyler var. Fırsatı aldım. Bir Örs bastım Draven var diye. Ve pişman olmadım aynen. Draven varken Örs basmak her zaman mantıklı oluyor arkadaşlar. Çünkü altın ve prizmatik çıkma ihtimalini çok fazla arttırıyor. Hadi bakalım. Aa, şeye bastı.
Aa.
Civa canı alayım, seni dirilteyim. Daha garanti olur. Ultim de olursa.
Şuradan geçebilirsin abi.
Öyle yapacağım ya. Hala ve yakalanmadım. Bunlar niye yine de ya abi yine yer değiştirdi. Ya sonra iyi amaçlamakta. Kaynın ultisi mi var acaba? Yok. Atla kes <laughs> yani. Of. Bak şimdi gümüş gelirse Alt F4'ü koy. Al işte ya, şimdi de prizmatik ver.
Söylemiştin abi bunu.
Kafayı yersin. Bölüm sonu var, alayım mı? Tek başına hayatta kalır mısın? <laughs>
Kalırım bu arada. Ama yani.
Aldım ya, hadi. Abi bir tane de örs basalım. Yani şunu alalım.
Sen ne buldun? Okey, iyi bu arada.
<clears throat> Hmm.
Beni yarı cana
Hayatta kalırım dedim de bunlar geldi ya.
TP'leri... Oo. Ne yapıyorsun oğlum? Sen insek misin Civa? <laughs> Bu ne? <laughs> Keşke bu videoyu sana çekseydik.
Ben eskiden Lee Sin oynuyordum abi ya.
Ha.
Jungle main'ken.
3000 altınım var. 10 canları var bu adamların. Muhafızın boynuzunu... Aslında dümdüz örs bassam da olur ya. Draven var. Aynen. 35 can. Bir daha bastım. 176 can. Bir daha bastım. Oo, Civa prizmatik geldi. Mutlak sömürü. Bir daha bastım.
Çok iyi ya.
Oo, Civa altın geldi. Bak Draven varken aynen dediğimi yapın bu arada arkadaşlar.
Gayet iyi bu arada.
Kayn da uyanamamış pek.
Statları.
Ben de uyanamadım. Saat sabahın 8'i. Civa yine tek atıyor herkese. <laughs> Arkadaşlar. Helal oğlum.
Evet.
Oh, bir tane daha prizmatik şey geldi. Buradan da kritik vuruş hasar değil. İyileştirme kalkan gücü alayım. Aha, yine örs verdi. İki rastgele basalım. Bir tane daha örs basalım. Aa, artık gümüş verdi. Artık dandik verir.
Bu arada sen de bayağı güçlüsün. Sen bir çıksan <laughs> oynayacaksın da abi.
Bir gerek kalmıyor ki oynamama. Yani ihtiyacım senin videon oğlum bu. Oh. Aa.
Ah be.
W spamlıyorum da.
Abi can almam gerekiyor.
Ben öldüm bu arada. TP var.
Hı.
E. Aha. Beni getir, riske atma. Atla. <laughs> Yine kendin kestin oğlum. <laughs>
<laughs>
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben duruyorum sadece. Al işte gümüş verdi, kafayı yersin.
Oo gelene bak.
Gölge koşucu süper. Bu arada daha eklenti yok. Bu son eklenti. Ama bak oyunu bozmuşlar. Arkadaşlar Civa ile biz bir oyun daha girdik. Onda da 3 gümüş bir altın verdi. Şimdi 3 gümüş bir prizmatik. Eskiden arka arkaya 3 eklenti hiçbir zaman vermiyordu diye hatırlıyorum. Yani burada rolları harcayalım.
Kıpırdama aldım. Bir tane de örs basayım. Zırh aldım. Kayn nasıl iki yetenek atıp 3K vuruyor. Neden olmasın? Acaba kıpırdama burada çalışıyor mu? Beni görebiliyorlar mı? Aa, beni göremiyorlar. Yok. Aa, görünmez oldum acaba. Çok iyi.
Aa bozdum ihtimal.
Acaba cooldown'a girmiş midir?
Abi sana yardım edemiyorum bu arada ama şu an.
Oha. Oh, tek yedim Civa. Da yani bana ihtiyacın yok zaten. İstersen dirilt iş olsun diye.
<laughs> Dirilteyim abi ya.
Ben şunlardan tek yedim. Kürelerden, infilaklardan. Aa! Oha. Atma. Q'nu atma. Aynen, helal oğlum.
W'si bitsin diye bekledim.
Çok iyi yaptın. Ben eşya almıyorum. Ben yine örs kasmaya <laughs> devam ediyorum.
<laughs>
Oh, zırh deşmeleri topluyoruz. Oh. Şaka maka 124 zırh deşme oldum. Aa, yalnız Kai'Sa cehennem ateşi bulmuş. Ama zırh deşmesi yok ki. Niye bunu almış? Bu çok zırh deşmeniz varken işe yarayan bir eşya arkadaşlar. Garip. Civa'nın build'i böyle. 21 kill. Oha ya. Atlama bari de ben kes. <laughs> Sen bunu net at YouTube'a ya. Senin kanala gitsin bu video.
Evet evet atayım abi. <clears throat>
Büyü direnci aldım. Tamam, şimdi muhafızın boynuzunu satarım bu arada. Kutlu yas mı? Doğanın kudreti mi? Ama zaten ben ortada olduğum için bana vuruyorlar. O yüzden doğanın kudreti gibi bir tane örs, zırh büyü direnci. Buradan da can alalım, tamam. Şunlara dikkat et Civa. Yapma.
Ah be Lissandra bir can kalmış.
Kestim ya, ultisi yok. Mel.
O adam bayağı vuruyor bu arada.
Seni getireceğim. Girelim mi direkt? Ultim bekliyorum Civa, ultim.
Hmm.
O ne? Bu ne?
Yo, bunlar çok güçlü. Ne yapacağız bunları?
Evet, şimdiden geçtiğimmiş. Şöyle bir şey yapsam.
Fırsatı satsam mı acaba? Ya da Ionia yerine Merkür aldım. Kalanını Earth basayım. Büyü direnci. Aha yine şeye geldi. Can boyut mu mutlak sömürü mü? Adamlara yaklaşamıyorum ki, can boyut alayım.
Can boyut ya. Ben Gargoyle aldım.
Mantıklı. İksir miksir de aldım. Hadi bakalım. Sen acaba komple kaçsan.
Evet, ben bir kaçayım ya, bunlar şakaya alınmaz gibi abi. Yetenek hızı çok fazla adamın.
Ama işin...
W de atamıyorum.
Şimdi sana komik bir şey söyleyeyim. Şundan biriktiriyorlar ya hasarı.
Hı hı.
Ben ortadan çıkınca tek yiyor muyum? Yemem herhalde ya. Civa çok uzaktasın. Yapma be oğlum.
Abi bu kadar mı ya? Cidden mi ya?
Güzel timing dedim. Ben giriyorum buraya.
Hı, can alacağım abi ben.
Gel. Nice. Eline sağlık.
Oo.
GG. Arkadaşlar.
Peki de GG. <chuckles>
Hasarları da gösterelim, öyle kapatalım. Evet arkadaşlar, ben Civa olarak 85k vurdum. Bu benim videom. Zegabon hiçbir şey yapmadı. 40k vurmuş. Bana abone olun. Kendinize iyi bakın. <laughs>